O zaman, olur o zaman, kalbin yolunu bulur o zaman.
Yaz aylarının en merakla beklenen yapımlarından Gül Masalı için heyecan dorukta. Gülper Özdemir ve Erdem Kaynarca'nın başrollerinde yer aldığı Gül Masalı bu akşam atv ekranında izleyiciyle buluşacak.
Orada her ne duyarsan hiç aklından çıkartma. Ben seni çok seviyorum kızım.
Beni çeken bir şey var bu evde.
O evde nasıl yaşarım ben? Yıkık dökük.
Güzel oyuncu Gülper Özdemir bir miras vesilesiyle yolu Isparta'ya düşen Gonca karakterine hayat veriyor. Güzel oyuncu Gonca'yı şimdiden benimsemiş durumda.
Bir şeyin peşine düşüyor olması çok hoşuma gidiyor ve aslında neyin peşine düştüğün bir önemi de yok. Bir yalanın, bir durumun peşine koşması, burada Gonca ile alakalı mesela geçmişin peşine koşuyor olması, yol yapıyor olması hoşuma gidiyor. Yani bütün hayatını başka bir şehire taşıyor bir anda. Yani her şeyi bırakıp bir anda o anda karar veriyor ve başka bir yere taşınıyor ve sıfırdan başlıyor.
Anlatırken heyecanlandığını görüyoruz. Kendini Gonca'ya benzetiyor musun?
Ben de öyleyim. Sıfırdan başlayabiliyorum bir şeye. Yani birden her şeyi bırakıp başka bir şehire, işte başka bir ülkeye gittiğim çok oldu.
Gitmek zamanı geldiyse bazen bir şehri terk etmek ve yola düşmek gerekir. Çünkü her aşk mevsimini bekler kalbe düşmek için.
Toprak karakteriyle izleyeceğimiz Erdem Kaynarca'nın yanındayız. Başarılı oyuncuyla karakteri hakkında biraz konuşmak istiyoruz. Sevgili Erdem Kaynarca, Toprak'ın sevdiğin yanları neler?
Toprak karakterinin en sevdiğim yanı iyi bir insan olarak kalmaya çalışması, iyi bir insan olmak üzerine düşünmesi ve etrafına iyilik yaymak için çabalaması.
Peki bu özellikler Erdem Kaynarca ile uyumlu mu?
Ben de kendi hayatımda iyi bir insan olmayı düşünürüm. Bence bu da benim iyi bir insan olmama yardım ediyordur diye düşünüyorum. Bu yandan aslında Toprak, hani oynadığım karakterler arasında kendime en yakın hissettiğim karakter.
Toprak Bey'imize lavanta işi az gelmiş ki gül işine giriyor.
Her yanları gül, gül bahçesi. Herkes hem göynünü hem karnını gülle doyuruyor.
Gül Masalı'nın birbirinden değerli oyuncularından oluşan kadrosunda çok sevdiğimiz isimler var. Ece karakteriyle izleyeceğimiz Zehra Yılmaz yine iddialı bir rolde.
İlk iş bana geldiğinde ben karakteri okudum, çok heyecanlandım çünkü çok uzun zamandır böyle hırslı, dişli bir karakter oynamak istiyorum. Güçlü bir kadın oynamak istiyordum. Ece gelince çok heyecanlandım. Karakter analizini okudum. Zaten sağ olsun senaristlerimiz karakterle ilgili çok güzel açıklamalar yazmışlardı.
Kalbin yolunu Bulur o zaman, olur o zaman, olur o zaman.
Sarpcan Köroğlu'dan Gül Masalı'nda hayat vereceği Arda karakteri hakkında biraz ayrıntı almak istiyoruz. Bu akşam Gül Masalı'nda nasıl bir adamla karşılaşacağız?
Aslında derli toplu bir adam. Yani hayatını kendi başına eline almış bir adam. Ama işte bazen hayat o bizim bahsettiğimiz düzgün adamı bile yoldan çıkartabiliyor. Biraz öyle o tarz şeyler izlemeye başlayacağız. Karakter birazcık daha bizi şaşırtacak bir yöne doğru gidecek.
Çak çak! Çırak mı çıkartacaksın aklınca sen bizi?
Tehditleriniz umurumda değil.
Herkes gül mü ekiyor buralarda?
Usta oyuncu Ayşenil Şamlıoğlu da Gül Masalı'nda izleyeceğimiz özel isimler arasında. Deneyimli oyuncu oldukça renkli bir karakterle bizi karşılayacak.
Fatma Ana bilge bir kadın, yörük bir kadın, kendi gülhanesi var. Geleneksel usullerle gül yağı, gül şerbeti, gül esansı hazırlıyor. Bir noktada geleneği temsil eden bir karakter olarak beliriyor. Ve başroldeki Gonca'nın annesi var, Gülümser. Gülümser'in de ahretliği.
Gülümser öyle istedi. Gonca 25'ine varınca.
Bunların hepsini sana Fatma Ana devredecek. Ortaya sürdüğü tek bir şartı var.
Fatma Ana kim oluyor?
Kızım sen artık buralarda yaşayacaksın diyorum ya ben sana.
Çok sevdiğimiz Gülçin Atahan'la Gül Masalı'nda birlikteyiz. Ekibimizin favori isimlerinden olan başarılı oyuncuyla yeniden ATV ekranında buluşmak mutluluk verici.
Oyuncuların da favori ekipleri var. Bunu da siz biliyorsunuzdur herhalde. İstanbul'da da her yerde sizinle görüşmeye devam. <laughs> Arkadaşımsınız artık yani. O kadar aile gibi hissediyorum hepinizi. Baba evine geri dönmüşüm gibi <laughs> hissediyorum. Çok mutluyum gerçekten. Yani tavrını bildiğim bir kanal, rengini çok sevdiğim bir kanal. O yüzden tekrar ATV'de olmak benim için çok heyecan verici açıkçası.
Rüyamda anneme bir sarılabilsem sanki o gecenin karanlığından kurtulacakmışım gibi geliyor.
Su karışmadan bulanmadan denize kavuşur mu hiç?
Isparta'ya yerleşen sevgili Sait Genay için Gül Masalı farklı ve keyifli bir deneyim olacak gibi görünüyor.
Şöyle söyleyeyim, uzun bir süre Sen Anlat Karadeniz'den sonra bir boşluğum oldu. Bir iki tane diziye gittiydim, geldiydim. Isparta'da çekileceğini öğrendiğim an buradayım, hazırım dedim. Rol ne olursa olsun, büyük küçük fark etmiyordu benim için. Yeter ki Isparta'da olan bir dizide oynamak istedim. Güzel de bir rol çıktı. Sürprizli bir rol gibi geliyor bana.
Yolu aşk için döşüyorsan kırmızı olsun.
Gül Masalı'nı başarılı oyuncu Arif Pişkin için cazip kılan özel noktalar var.
Tahir diye bir karakteri oynuyorum. Bir baba esasında. Ama sırları olan bir baba, öyle söyleyeyim.
Annemi gördüm yine rüyamda.
Bugün Gonca'nın doğum günü. Kızımız 25 yaşına girdi gülüm sen.
İşin doğrusunu öğrenmenin tek yolu Isparta'ya gitmek.
Bu yolculuğa dayanamam. Yüreğim kaldırmaz.
Bol aşk, bol entrika, renkli bir hikaye ve başarılı oyuncular. Bu yaz atv ekranı Gül Masalı'yla çok keyifli olacak.
Sıcacık bence Türkiye'nin görmeyi özlediği manzaralar eşliğinde inanılmaz hayat hikayeleri anlatıyor.
Sadece aşk değil, aynı zamanda vefa, ilkelerine sahip çıkma, ana ata mirasına sahip çıkma, geleneğine sahip çıkma, yeniyle eskinin çatışması, bütün bunların tadına varmasını bekliyoruz seyircimiz.
İzleyici biraz şaşırarak izleyecek. Bir yerden bir şey umduğu zaman başka bir taraftan bir şey çıktığında şaşkınlık içerisinde ne oluyor diyecekler.
Her bölüm üstüne bir şey konularak ve her bölüm bir ipucu verilerek, her bölüm geçmişten gelen bir sırrın ortaya çıkmasıyla ilerliyor. Bu da büyük bir zevk bence.
Su karışmadan, bulanmadan denize kavuşur mu hiç?
Gonca ve Toprak merkezindeki bir aşkla birçok karakterle tanışacağımız Gül Masalı ilk bölümüyle bu akşam atv ekranında olacak. Hepimiz bu yepyeni masalda pek çok şeye şahit olacağız.
Olur o zaman, olur o zaman, kalbin yolunu bulur o zaman.